Merhaba, bugün sizlere togg elektrikli araçlarının bilinmeyen teknik özelliklerini ayrıntılı bir şekilde anlatacağım. togg, en son teknolojilerle donatılmış bir elektrikli araç üreticisidir ve pek çok etkileyici özelliği bünyesinde barındırır. Detaylara inmeden önce, hatırlatma yapmakta fayda var. Bu metin oldukça uzun olacak, bu yüzden hazırsanız başlayalım. birinci. Özellik hızlı şarj teknolojisi. Togg araçları, süper hızlı şarj teknolojisine sahiptir. C C S, Combined Charging System, standardına uyumlu olarak tasarlanan araçlar, D C hızlı şarj istasyonlarında maksimum şarj gücüne erişebilirler. C C S, iki farklı şarj modunu destekler, Mod üç A C şarj ve Mod dört D C şarj. Mod dört, aracın bataryasını hızla şarj etmek için D C, doğru akım, kullanır. Bu sayede, araçlar sadece birkaç dakika içinde önemli bir şarj seviyesine ulaşabilir ve kullanıcılar daha uzun mesafelere seyahat edebilir. İkinci özellik yüksek verimli batarya sistemi. Togg araçları, yüksek verimlilikle çalışan batarya sistemlerine sahiptir. Gelişmiş lityum-iyon bataryaları, enerji yoğunluğunu ve depolama kapasitesini artırırken aynı zamanda hafiftir. Bu, araçların daha uzun menzillerde çalışmasını sağlar ve kullanıcıların şarj aralıklarını azaltır. Togg araçlarındaki batarya teknolojisi, hücre seviyesinde dengeleme ve termal yönetim sistemleriyle desteklenir. Bu da batarya performansını optimize eder ve bataryanın ömrünü uzatır. Üçüncü özellik regeneratif frenleme sistemi. Togg araçları, regeneratif frenleme sistemiyle donatılmıştır. Bu sistem, frenleme sırasında oluşan kinetik enerjiyi elektrik enerjisine dönüştürerek bataryaları şarj eder. Aracın motorunu jeneratör olarak kullanarak fren enerjisini geri kazanır ve bataryaya yönlendirir. Bu sayede, araçlar daha verimli bir şekilde enerji kullanır ve menzillerini artırır. Ayrıca, regeneratif frenleme sistemi aynı zamanda sürüş deneyimini iyileştirir çünkü frenleme daha yumuşak ve daha kontrollü bir şekilde gerçekleşir. Dördüncü özellik güçlü elektrikli motorlar. Togg araçları, güçlü elektrikli motorlara sahiptir. Elektrikli motorlar, genellikle sabit bir hızda maksimum tork üretebilirler. Bu, togg araçlarının hızlanma kabiliyetini artırır ve dinamik bir sürüş deneyimi sunar. Ayrıca, elektrikli motorlar, içten yanmalı motorlara göre daha yüksek verimlilikle çalışır ve daha az enerji kaybı yaşar. Togg araçlarında kullanılan elektrikli motorlar, kompakt bir yapıya sahiptir ve çeşitli güç çıkışlarına uygun olarak tasarlanmıştır. Beşinci.
Özellik yüksek gerilimli elektrik sistemi. Togg araçlarının elektrik sistemi yüksek gerilimli bir yapıya sahiptir. Bu, enerji kaybını minimize eder ve güçlü şarj ve tahrik sistemlerinin sorunsuz çalışmasını sağlar. Togg araçlarında kullanılan bataryalar, yüksek gerilimde çalışır ve bu da daha düşük akımla daha yüksek güç sağlar. Yüksek gerilimli elektrik sistemi, araçların hızlanma performansını artırır ve daha hızlı şarj süreleri elde etmeyi mümkün kılar. altıncı. Özellik otonom sürüş yetenekleri. Togg araçları, ileri düzey otonom sürüş yeteneklerine sahiptir. Otonom sürüş, aracın çevresini algılayabilen ve kararlarını otomatik olarak alan bir sistemle gerçekleşir. Togg araçları, radarlar, lidarlar, kameralar ve gelişmiş yapay zeka algoritmalarını içeren kapsamlı bir sensör ağına sahiptir. Bu sensörler, aracın etrafındaki nesneleri sürekli olarak tarar ve çevre koşullarını değerlendirir. Bu sayede, araçlar trafikte diğer araçlara ve yaya trafiğine dikkat edebilir, şerit değiştirme, hız kontrolü ve park etme gibi işlemleri otomatik olarak gerçekleştirebilir. yedinci. Özellik gelişmiş navigasyon sistemi. Togg araçları, gelişmiş bir navigasyon sistemiyle donatılmıştır. G P S, Global Positioning System, teknolojisi kullanılarak gerçek zamanlı konum tespiti yapılır ve araç, en uygun rota üzerinden hedefe ulaşır. Ancak TOGG'un navigasyon sistemi sadece G P S'e dayanmaz, aynı zamanda aracın konumunu daha hassas bir şekilde belirlemek için diğer sensörlerle de entegre çalışır. Bu sayede, trafik durumunu izleyebilir, alternatif rotalar sunabilir ve kullanıcılara yol tarifleri sunabilir. Ayrıca, akıllı rehberlik özellikleri ve sesli talimatlar sayesinde kullanıcılara kolay bir sürüş deneyimi sağlanır. sekizinci. Özellik ileri görüş teknolojileri. Togg araçları, ileri görüş teknolojilerini kullanarak sürücülere daha fazla güvenlik sağlar. Gelişmiş kamera sistemleri, aracın çevresini üç yüz altmış derece izleyebilir ve olası tehlikeleri tespit edebilir. Ayrıca, kör nokta uyarı sistemi, çapraz trafik uyarısı ve arka görüş kamerası gibi özelliklerle sürüş güvenliği artırılır. Togg araçlarında kullanılan kameralar, yüksek çözünürlüklü görüntüler sağlar ve bu da sürücünün çevreyi daha net bir şekilde görmesini sağlar. dokuzuncu. Özellik akıllı şarj yönetimi. Togg araçları, akıllı şarj yönetimi özelliğiyle donatılmıştır. Bu sistem, aracın batarya durumunu ve şarj seviyesini izler ve enerji talebini optimize eder. Akıllı şarj yönetimi, kullanıcının şarj tercihlerine göre esneklik sağlar. Örneğin, kullanıcılar şarj saatlerini programlayabilir veya acil durumlarda hızlı şarj imkanı sunabilir.
Ayrıca, akıllı şarj yönetimi sistemi, elektrik şebekesiyle iletişim kurarak şebeke yükünü dengeleyebilir ve enerji maliyetlerini düşürebilir. onuncu. Özellik uzaktan erişim ve kontrol. Togg araçları, uzaktan erişim ve kontrol özelliği sunar. Mobil uygulamalar aracılığıyla kullanıcılar, araçlarını uzaktan kilitleyebilir, açabilir, şarj durumunu kontrol edebilir ve önemli bilgilere erişebilir. Ayrıca, ön programlama özelliği sayesinde kullanıcılar araçlarını belirli bir zaman diliminde otomatik olarak ısıtma veya soğutma yapabilir. Uzaktan erişim ve kontrol özelliği, kullanıcılara araçlarını kolaylıkla yönetme ve kontrol etme imkanı sağlar. on birinci. Özellik veri bağlantısı ve entegrasyon. Togg araçları, veri bağlantısı ve entegrasyon özelliğiyle kullanıcı deneyimini iyileştirir. Araçlar, Wi-Fi veya hücresel veri bağlantısı aracılığıyla internete erişebilir ve çeşitli hizmetlere bağlanabilir. Bu sayede, kullanıcılar canlı trafik bilgilerine erişebilir, güncel hava durumu bilgilerini kontrol edebilir ve seyahat planlaması yapabilir. Ayrıca, akıllı ev sistemleri, diğer cihazlar ve dijital asistanlarla entegre çalışabilir, kullanıcılara daha geniş bir akıllı ev deneyimi sunar. on ikinci. Özellik otomatik acil durum sistemi. Togg araçları, otomatik acil durum sistemi ile donatılmıştır. Araçlar, kazalar veya acil durumlar durumunda otomatik olarak yardım çağrısı yapabilir ve G P S konumunu paylaşabilir. Bu özellik, acil durum müdahalesinin hızını artırır ve sürücü güvenliğini sağlar. on üçüncü. Özellik ileri malzeme ve yapı teknolojileri. Togg araçları, ileri malzeme ve yapı teknolojileri kullanılarak üretilir. Hafif ve dayanıklı malzemeler, araçların ağırlığını azaltır ve enerji verimliliğini artırır. Ayrıca, çarpışma emici yapılar ve güçlendirilmiş gövdeler, sürücü ve yolcuların güvenliğini maksimum düzeyde sağlar. on dördüncü Özellik geri dönüştürülebilir ve çevre dostu. Togg, çevre dostu bir araç üreticisi olarak bilinir. Araçların üretiminde geri dönüştürülebilir malzemeler kullanılır ve üretim sürecinde çevresel etkiler minimize edilir. Ayrıca, batarya geri dönüşümü ve enerji yönetimi gibi sürdürülebilirlik uygulamalarıyla çevre üzerinde olumlu bir etki yaratır. on beşinci. Özellik yazılım güncellemeleri ve iyileştirmeler. Togg araçları, yazılım güncellemeleriyle sürekli olarak geliştirilir.
Uzaktan güncelleme yeteneği sayesinde araçların yazılımı sürekli olarak iyileştirilir, yeni özellikler eklenir ve performans artırılır. Bu, kullanıcıların araçlarını zamanla daha iyi hale getirme avantajını sağlar. Bu etkileyici elektrikli araçlar, gelişmiş teknolojilerle donatılmış olup sürüş deneyimini güvenli, konforlu ve çevre dostu hale getiriyor. Bu videoyu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Eğer videoyu beğendiyseniz, beğen tuşuna basarak bize destek olabilir ve kanalımıza abone olarak gelecek videolardan haberdar olabilirsiniz. Keyifli seyirler.